Ferhat Kavas. Gözümün önünde binaların çöküşü, yani böyle buf deyin nasıl bir un çuvalı düşer, aynı onun gibi düştü. Ama öyle bir sesler vardı ki Allah için kurtarın, yardım eden yok mu gibisinden. Yani o günü hatırlamak bile istemiyorum. Çünkü gözümü kapattığım zaman <laughs> insanların sesi hala kulağıma gitmiyor. Dün akşam bana diyor ki eşim, yat diyor. Yatamıyorum ki. Ya o psikolojiyi nasıl anlatacak ki? Yanarak can veriyor. Allah affetsin. Bir tane arabanın camını patlattım. Küçük bir camını patlattım. Belki dedim yangın tüpü bulabilirim. Bir tane küçük yangın tüpü buldum ama yangını söndürmüyor ki. İnsanlar içeride yanayarak ölüyor. Bir anda eşimi bırakıyorum. Gidiyorum başka cana. Sonra geliyorum. Canım ben geldim diyorum ama yağmur. Yani ellerimden amutları mamutları uzun demirleri çıkarıyorum. Çok zor bir durum ya. Yani gözümüzü kapatamıyor.